Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ZULA'da 24 saat boyunca yani sahurdan diğer sahura kadar geçen süre içerisinde hangi ödülleri toparladık, ne ödülleri toparladık, bunları size göstereceğim rekabet oynayarak. Arkadaşlar yapmanız gerekenler kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Bir de çekiliş var bu videonun içinde. Eğer arkadaşlar 60 takipçi ulaşırsam, şu an 40 takipçiyim, 55-60 takipçi ulaşınca güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. İnşallah dilediğimi umarım hepiniz keyifli videolar izlersiniz. Şimdi bakıyorum şöyle çantama giriyorum. Destelerde platin deste varmış. Bir açayım arkadaşlar, siz de bir görün. Şimdi şöyle bakıyorum. Efsane garantili Raptor, Maptor, bunlara da açıyorum. Devam edeyim. Osmanlı garantili deste. İşimize yaramaz, zaten bayağı destelerimiz var. Evet arkadaşlar, ben şimdi oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımız başladı. Aralardan kesit koyacağım demiştim. Maçımız bitsin, geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeniliyoruz. 1-0, 2-0 olacak.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5-4 oldu maçın durumu.
Bomba bölgelerini koru.
Videoyu durduruyorum ve sonra devam ediyorum. Beyler gördüğünüz gibi ilk maçımızı <laughs> kaybettik. Dakika bir gol bir. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Daha buradayız. Saat daha 2:10 geçiyor. Saat bu arada gece, yarın büyük bir ihtimalle bunun da bir tane ufak bir atabilirim yarın. Yani bunu ertesi gün atabilirim bu videoyu. Haberiniz olsun, bakalım ne verdi. Açmayacağım arkadaşlar. Özel teklifimizi bir daha gösteriyor da alamayız, çok pahalı. Platin deste verdi. Açmayacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben şu an videoyu kapatıyorum. 3 yani sabah büyük bir ihtimal bir kesit daha koyarım. Öğlen bir kesit daha koyarım. <clears throat> Öğleden sonra bir kesit daha koyarım. Herkese görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an ediyorum. Bu şu an saat çektiğim saat öğlen 1:20 falan, yani 1:20. Maça girelim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç başladı. Aralardan kesit koyacağım yine böyle, haberiniz olsun.
Bombayı kur ve patlat.
Bir daha söyle kanka, sesin azdı.
Bütün izleyenlere selam olsun.
Eyvallah. Eyvallah kanka. Arkadaşlar böyle iyi insanlar olduğu sürece bu oyun devam eder.
Bombayı kur ve patlat.
Evet arkadaşlar, maçı 5-3 yeniyoruz şu an. İnşallah yeneriz. Evet arkadaşlar, gene maçımızı kazandık. Saat şu an 1:35. İnşallah böyle devam edeceğiz. Maç al kazan al kazan diye. Bakalım hep beraber. Bu tarz videoların gelsin 3. 4. serisi gelsin derseniz ben sizin için bu serileri çekerim. Şu an 89 olmuşuz. Süper Mart verdi. Güzel. İnşallah böyle devam ederiz. 89 bugün usta olabilirim. %1 kaçma oranım, 243 maçta 142 şeyim var. Kadem. Kasalarımıza bakalım. 3 adet, bir adet, birer tane. Bir de platin destemiz var. Maçı yenilmiştik bir tanesinde biliyorsunuz. O ilk maç, yani ilk gösterdiğim maçta yenildim. Şimdi arkadaşlar ben bir daha kaydı durduruyorum. Maça başlayınca geliyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, şu an takım mükemmel.
Zula kazandı.
2 tane efsane, bir tane usta, 2 tane de elit var. Mükemmel, böyle devam ederiz inşallah.
Bomba bölgelerini
Arkadaşlar oyun attı. İnşallah gireriz. Son elde attı. 9-1 yeniyorduk. Abi benim de anlamadığım şu Zula'nın yaptığı yani yanlış abi. Şimdi üstünde 9. ele kadar oyundayım. Pingim çıkıyor, oyundan atıyor. 5 dakika ceza veriyor. Maça girmeme rağmen. Ben de bunu anlamıyorum. Ondan sonra Zula niye bırakılıyor? Evet arkadaşlar, şu an saat 2. Büyük bir ihtimal yarın öğlen bu video yayında olur. Haberiniz olsun. Şimdi ben biraz kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz tektimiz 1.20. Toplamda kaç saat geçti? 23 ya da 24 saat oldu. Yani 10 geç, 1-10 geçe başlattıysam yani dün gece şu an dolmuş olması lazım. Yani normal şartlarda da neyse biz devam edelim. Arkadaşlar şimdi ben bir ölüm maçı gireceğim bir tane daha. Ama öncelikle şöyle silahlarımın bir özelleştirmelerine bakayım. Koltuğum, şu tabancaları takayım bir daha. Setlere şunu tık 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 tık. Şöyle hepsine takayım arkadaşlar.
Ondan sonra bıçaklarımın süresi bitti. MP7 ile oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Bonus da 118 bombam falan kalmış. Arkadaşlar şu an bakıyorum neyi çıkartabilirim. Ha, buraya M3 koyabilirim. Biz hafif makinalı koyalım. Şöyle bakıyorum hemen görev. Hepsini yapmışız nereden baksanız. Evet arkadaşlar, ben şu an dolduruyorum ve bir maç daha atıp hemen geliyorum. Arkadaşlar karşı takım çok sağlam çıktı. Şu an 5'e 1 yeniyorlar. Maç bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an maçım bitti. Gördüğünüz gibi maçı yenildik. Arkadaşlar çok iyi oynadı. Onların eline sağlık. Aslında tam 24 saat oynadım. Taş çatlasın. 19. Bilemedin 20. Şimdi açalım arkadaşlar yavaş yavaş kasalara. Şimdi iki tane süper bereket kasası verdi. Bir tane Nisan kasası verdi. Bereket kasası verdi 3 tane. 4 tane de süper Nisan kasası verdi. Üstüne 3 tane platin deste, bir de 100 titanyum verdi. Hemen şu titanyumu açayım arkadaşlar. Hemen geri yapalım. Geri yapalım. Buradan hızlıca sunucu değiştirelim. Sunucu 22'ye gideyim. Basayım arkadaşlar. İlk süper bereketi bir açalım. 200. Buradan sunucu 55'e gidiyorum. Buradan Samsun'a selam olsun. 55 Samsun çünkü benim memleketim. Nisan kasasını açtım. Bir günlük FNFL Pro. Çöp arkadaşlar. Sunucu 41'e gidiyorum. Çanta, kasalar, süper bereket açtım. 150 materyal. Geri geldim. Sunucu 6'ya girdim. Bir tane deste açtım. Bir tane de kasa açacağım. Seyrek geldi. Çöp geldi arkadaşlar. Şimdi bir tane de materyal açayım. Bir tane materyal açtım. Bir de kasa açayım. Bir tane bereket kasası açacağım arkadaşlar. 3000 ZP geldi. Güzel. Şimdi gözüm kapalı bir tane sunucuya girdim. Kaça girdim bilmiyorum. Yorumlarda belirtin arkadaşlar kaça girdiğimi. Bir tane Süper Nisan kasası açtım. 7 günlük avuk çok iyi arkadaşlar. Şuradan şöyle sunucu 7'ye bir daha girdim. Bereket kasası açtım.
9 yıldız çok güzel. Zula Fest'te kaç olduk? 41. 100 titanyum daha geldi. 200 titanyum kafadanımız oldu. Kafadan 200 titanyum arkadaşlar. Güzel. Ondan sonra öyle geri yapıyoruz. Sunucu 7 bize uğursuz geldi. Sunucu 13'e gidiyorum. Süper Nisan kasası açıyorum. Bir günlük karambit çok iyi işte arkadaşlar bak. Karambitim yoktu. Hop. Slotlarıma koyayım ben şimdi bunları unuturum. Mis gibi 24 saatlik. Sunucu 100 var mı acaba? Bakıyorum. Aynen sunucu 100 var. Sunucu 100'e gittim arkadaşlar. Süper Nisan açtım bir tane daha. Bir günlük M93 çarmı. Abi en son sınırsız gelecek diye çok mutlu olacağım var ya. Hep bir günlük, 7 günlük, 3 günlük veriyor. Bir tane de bereket açalım burada. 7 yıldız. Güzel. Bir materyali aldık. Bir materyali aldık arkadaşlar. Şöyle başarımlara da bakalım. Yok bir şey. Ama burada yeter bu kadar. Sunucu 26'da da son süper Nisan kasası açıyorum. 7 günlük karambit, toplamda 8 günlük karambitimiz oldu. Burada da platin desteği açıyorum. Bakıyorum başka açacak. Ha, bir de 150 materyalimiz kalmış. Bunu da açalım. 1500 demirim var. Gidelim bir de Mekon'a artı 5 falan basmaya deneyelim. Basabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, Mekon'a yetiyor. %40, %46 ihtimalle deniyorum şu an. Geçmedi. Sağlık olsun. Bir tane daha deneyeyim. Geçti ve helal. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da belirtin abi bunun ikinci serisi gelsin diye. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.